E, o zaman şunu da çekeyim ki.
Burada şimdi değerli izleyenler, şimdi e, Nadire Özbek, sevgili Nadire Özbek hanımefendinin üzerinde bitirmek üzere olduğu bir tablosunu, şöyle de çorap, renkli çorapları da çekmiş olayım. Bitirmek üzere olduğu bir tablosuyla birlikte konuşuyoruz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Nedir şimdi şurayı tam ben burayla başladım ama tam da anlayamadım aslında o.
Evet, tablo bitiyor. Hmm. Aslında bu bir kapımız, yani başı ve, e, ne derler işte dizine koymuş bir hüzün var aslında. Ama bu hüznün içerisinde de böyle, e, saçlarında minik bir, e, kısa saçlı olduğu için bağlamayı çok severiz biz. Çünkü rahatlatır bizim saç bağlamamız. Onu da böyle bir bağlama, kendimce bir simge oluşturdum ama bunu yapmam sonrasında oluştu. Çünkü ayaklarını, e, kırmızı siyah olarak çizgiler vermiştim. Hem bir tekrar aradım hem de duygularımla da, da örtüştü. Öyle olunca bu yatay çizgi burada dikeyleşiyor haklı olarak. Ee, öyle bir zıtlıkla bir dengeyi kurmaya da çalıştım denebilir mi? Evet, denebilir. Sonra lekeler çok giderken çizgilere benekler olmazsa olmazımız, yerellikten kaynaklı benekler.
Benekler var, evet.
Evet, burada gene beneklerimiz var. Hatta şurayı hemen sizin yanınıza süreyim ki burası kurumasın. Çünkü akrilikler, ah, <laughs> akrilik birazcık çok çabuk kuruyor.
Burada, burada biraz sarı eksikti değil mi?
O yüzden de, e, hızlı hareket etmek gerekiyor. Dairesel benekler. Gene kendi üslubumca yapmış olduğum hareketleri yaparken de, e, leke ağırlıklı kullanıyorum. Çok leke kullandığım için de zaman zaman bir dakika dur, dinlen diyorum. Şurada yatay çizgilere izin veriyorum.
Bunlar dinlenme oluyor.
Aynen, ama o onun aslında duygusal açıdan da baktığınızda da o onun yaslandığı, e, duvar yok gördüğünüz gibi kırık dökük, e, bir çıtalar onlar. Çit. Yani kendini koruma alanına aldığı bir alan bu kadının. E, biz bazen
Kadının kendini koruma alanına ihtiyacı mı var?
<laughs> E, hepimizin yok mu kaçış alanlarımız? Freni patlayan bir, e, kamyonun kaçış yokuşu yok mu? Rahatlaması için durdurmak, kazayı mazuriyet vermesin diye. E, bizim kaçış alanlarımız da işte böyle küçük alanlar. Allah'tan bizim atölyelerimiz var. E, bizim alanlarımız da buralar işte. Bu kadının da, bu da ben mi, başkası mı bilmiyorum ki. Ama sanırım ruhen ben olabilirim.
Peki, peki mesela şimdi bu kadın aslında yorgun mu yoksa nasıl diyeyim bir şeyleri başarmış da oturmuş mu?
Olmayabilirim. Ya tabii ki her gün başarıp bir şeye oturup oh dediğin an kaçış yeri. Yani orada kurtuldu, tamam çok güzel, oh bitti, birçok sorumluluk bitti. Sonrasında yarının e, sayfası bembeyaz açılacak. Açılan o sayfanın içerisinde hem anne olacaksın, hem e, eş olacaksın, hem evinin düzeni, kedisi, köpeği, öğretmenliği, en önemli şey eğitim. Bir daha dünyaya gelsem bir daha eğitmen olurum herhalde. E sonrasında olmazsa olmazı beş oldu saatimiz. beşten sonra bu sefer yemek yapmaca. Sonrasında da atölyenin kapısını araladığınız işte bu an.
İşte bu an.
Ha, önce oturuyorsunuz zaten.
Şimdi şu şimdi şu arkadaki resme baktım bir an.
Hı hı. Evet.
Orada da çok yaman bir duruşu var bu kadının. Böyle yaklaştırayım, izleyenler de görsün. Bu ne yaman bir duruştur Nadire Hanım böyle.
Ya pazar var, her şey var, hayatın yükü var, yükleri bakın kollarına kadar sıyrılmış. Bazen çok hızlı hareket etmemiz gerekir ya, hayata yetişemeyiz. İşte o yetişemediğimiz dakikalarda da yürürken kolumuzdan, kanadımızdan montumuz düşer. Ama halen de onu yapmak için direniriz. Aslında o. Sonra arkadaki yastıklarda rahatlık. Yani e, ev, e, yani böyle aile, öyle düşünün. Aile çok kıymetli.
Kendi yaptıkları yastıklar üstelik.
Evet ya, evet. Yani onlar da onlar. İşte lekesel olarak, tabii resimsel olarak bunlar tamamen duygu yanı. Bir de bunun plastik tarafı var. Ee, biraz seviyorum sanırım zıt renkleri kullanmayı. Ee, gerçi burada sarı ve moru görüyorsunuz ama kırmızıyla yeşil de çok kullanırım. Ee, maviyle turuncuya da biraz yeni yeni girmeye başladım. Aslında var. Burada da isterseniz şöyle de alabilirsiniz.
Şöyle şuna da döndürelim.
Evet, orada biraz turuncu sarı, e, biraz mor, onlar da var.
Evet.
Biraz seviyorum e, zıt alanlar oluşturmayı. Hatta pandemi döneminde bir kırmızı yeşilim var.
Evet.
Size yardım edeyim mi?
Çok sevinirim. Evet. Bu pandemi döneminden mi?
Evet. Evet, evet, pandemi dönemi.
Maske görüyorum.
Evet.
Maskesi de süslü yalnız.
Benekli, lütfen. Ben süslü seviyorum.
Evet.
Bakımlı kadın seviyorum. Süslü demeyelim de biraz.
E, bravo. Şey, maskesi süslü diyelim.
<laughs> Evet.
Kadın bakımlı.
Evet. E, iletişime çok ihtiyaç duyduğumuz dakika bu aslında.
Evet.
E, ay, yani kendi kendimize konuştuğumuz, kişileri bulamadığımız e, o dakikalar. E, bir yere alışveriş yapmak istiyoruz, gidemediğimiz, sadece torbalarının yarısı kaldığı, yarısının boş olduğu alanlar. E, yani <laughs> çünkü kadınsınız, unutmayınız.
Hem orada alışveriş torbası da var. Kadın, kadın olunca alışverişi de atlamıyoruz, değil mi?
Yine yastıklar çünkü evet, evet yastıklar benekli.
Yastıklar, evet, benekli.
Benekli yastıklar.
Evet.
Haydi bir de bu tarafa gelelim.
Bakalım.
Şurada kedi gördüm.
Evet, orada da bir kedimiz var. Kedi her zaman var hayatımda. Bu gene e, işlenmiş beneklerle dolu bir çalış, e, örtünün üzerinde gene kendi benekleriyle olan soyut bir arkada bir ekspresif bir e, dağılım var. O dağılımda da aslında yer yer olan e, ve uzağa bakıp umut, yani hep umut, yani hastalıklı düşüncelerden kaçmak. Yani öyle duygular, duygularla biraz.
Evet.
E, resimsel olarak bakacaksınız da tamamlayıcı renkler çok var burada. Komşuları seviyorum bazen. Komşu ilişkileri gibi komşu renkleri de seviyorum. Böyle yalnız.
Harika. Bir de bir de şu tablonuza gelelim.
Evet, bu da biraz e, kadınlar var ama burada da birazcık değişik bir şeyler denedim.
Yine kadınlar görüyorum.
Çok seviyorum değişik bir şey denemeyi. Aynı şeyleri yapmak da çok istemiyorum.
Ağaçlar.
Biraz doku, dokuyla ilgili biraz çalışmıştım. Sonra bunları derleyip topladım. Arkada bir dağ gibi bir şey oluştu. Sonra tabii ben biraz Datça'yı çok severim. Yazın hep oradayımdır. O Datça'nın dinginliği geldi. Sonra kadınların, tek bir kadın var aslında. Burada dolu kadınmış gibi gözükse de aslında bu kendimizle aynı da, yani görsel olarak aynı değil, ruhen, ruh kısmını anlatıyorum.
Ha bir dakika, hepsi aynı kadın. Şey yani evet, düşünürken, çalışırken
Evet, yani biri, çünkü biri bu tarafa bakıyor, biri buraya, biri oraya, biri oraya, biri oraya. Çünkü hayatta sabah başladığımız an öyle. Yani sağa bakıyorsunuz, sola bakıyorsunuz, ilerliyorsunuz, onun gibi. Sonra da hayatına en çok renk veren kediler, köpekler. İşte o da orada dinginliğimi çizgi.
kediler, köpek. Ha evet, kedi.
<laughs> Kedim, çizgi.
Köpeği göremedim.
Köpek yok burada.
Köpek yok, tamam.
<laughs> Gelecek, o gelecek zaman.
Diyecektim ki onu onu göremedim.
Gelecek zamanlarda da köpekler. Çünkü artık yeni e, köpeği tanımaya başladım.
Burası da sizin atölyeniz değil mi?
Aa, evet, burası çalıştığım alan. Ee, arkası depo alanım.
Evet, şuradan gösterelim şöyle.
Ee, benim, evet, burada resimlerimizin, kütüphanemin olduğu alan.
Evet.
Burada da böyle çalıştım. Dışarıda da işte heykel yapmak için hocalarıma yalvaracağım alanım. <laughs> Böyle.
Aa, burada burada da heykel çalışacaksınız.
Evet, burada da, evet, orada Belgin Onar e, hocanın bir resmi, e, heykeli var. Bir de aşağıda küçük bakır heykel görüyor musunuz? Bir küçücük değneğimcik bakır, bilmiyorum hocamın yanında da ona ne denir, eskiz mi denir, bilemedim yani.
Şöyle bir saniye alacağım onu. Evet. Köpeğimiz de orada. Adı nedir onun?
Ha, uyuyor Hera.
K- kedimizin adını da alalım.
O köpük çok çabuk kayboluyor. Onun için adım <laughs> gibi gidiyor.
Köpük. <laughs> Kaybolduğu için köpük. Güzel.
Evet, peki. O zaman şu tabloya tekrar gelip şöyle resimlere gelip e, ben sizden ben sizden şöyle size alayım kadraja.
Dönelim. Hı hı. Evet.
Son fırça darbelerinizi atarken e, bu sohbetimizin sonunda resimle ilgilenen hanımlara ne söylemek istersiniz?
Evet, artık evet.
Kadın, hep kadın dedik, o yüzden kadınlar.
Evet, hep kadın dedik aslında. Hayat hepimizden oluşuyor. O, onun farkındayız da biraz e, ülkemizde ve her yerde kadın zor. Yani kadın ressam olmak, kadın çalışan olmak çok zor. Ee, ama onlar biliyorlar ne yapacaklarını ya. Yüreklerinin götürdükleri yerlere gitsinler. Hiç durdurmasınlar. Yani gitsin, yüreği nereye istiyorsa oraya gitsin kadın.
Susanna Tamaro'yu hatırladım. Onun neydi?
Değil mi?
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Aa, şey, o evet kim e, e, yüreğinin götürdüğü yere gitti kimdi ya? Evet bir
Bu, bu Susanna Tamaro'nun kitabının adı.
hayır bir, bu biz bir hayır hayır yanlış söylemediniz de ben yanlış ifade edebilirim diye susmayı tercih ediyorum.
Başka yanlış mı söyledim ben? Şimdi kayıtta olduğumuz için belki de ben yanlış söyledim diyeyim.
Evet bizce belki biz sus, susayım ben sonrasında araştırıp bir daha bunu monte edelim.
Evet, ya, ya bu, bu, bu kaydın, bu kaydın yorumlarına yazarız.
<laughs> Hatırlayamadım yani. Evet, evet.
Kadınların işi zor ama onlar işlerini bilirler ve başarırlarla bitirelim o zaman.
Aynen. Evet. <laughs> Efendim teşekkür ediyorum.
Ağzınıza, ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sayıp geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz de buraya Aslan Bey'le geldik. Onun adına da
Aslan hocama gerçekten çok
Teşekkür ederim.
teşekkür ediyoruz.
ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, var olun.
Gerçekten.
Yüreğine sağlık. Güzel de mekanı
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Değil mi?
buluşturdu Necati Bey
Çok teşekkür
Çok sağ olun.
dostumuzla.
ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.